Teşekkür ederim. Gülcan Hanım, sizi dinleyelim. Siz sözleşmeyle ilgili neler söylemek istersiniz?
İstanbul Sözleşmesi benim için kutsal bir metin değil. Daha iyi alternatifi ortaya konabilirse buna itiraz etmem.
Hı hı.
Ama daha iyi bir alternatifi olmadığı için şu an elimizde olan sözleşmeler içerisinde makul bir sözleşmedir. Daha iyisini getirsinler, itiraz etmiyorum. Daha iyisi olmak şartıyla. E, eşcinsellikle ilgili sorunuza gelsek de kişilerin özel hayatında ne ilgili, e, özel hayatında ve özel yaşamında ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Yeter ki bu bir dayatmaya dönmesin. E, toplumun da zaten itiraz ettiği nokta bu olmaya başladı.
Hı hı.
E, eşcinsellik bir dayatma statüsüyle pompalanıyor. Ben buna itiraz ediyorum. Yoksa eşcinseller de benim gözümde bir e, insan ve onların da e, yani onların da derken bile aslında ayrılmış oluyoruz ama ayırmamak lazım.
Evet.
Onlar da insan, onlar da sizin benim gibi her türlü hakka sahip. Onlar da en temel yaşam hakkına sahip ve bunu korumak, sağlamak devletin yükümlülüklerinden biri. Ama kıstasım şu: eşcinsellik bir dayatma gibi sunulmamalı. Kişiler özel hayatında ne istiyorsa yaşasın. Beni ilgilendirmiyor. Ama bu bir dayatma moduna geldiği zaman orada e, tepkim menfi yönde oluyor kendilerine karşı. Çünkü e, toplumun hani bir takım e, gelenekleri, görenekleri var ve bunlar çok yıpratılıyor. En önemli kurumu da aile kurumu. E, eşcinsellikle bu kurum yıpratılmak isteniyor. Eşcinsellik dayatmasıyla bu kurum yıpratılmak isteniyor. Benim için aile kutsaldır ve ben o kuruma sahip çıkmaya devam edeceğim.